Gel ey sevgili. İster yar ol gel, istersen yara.
Sen benim aklımda ne var?
Ne gönlümün derdini sor bana,
Kalbimde kim var? Nereden biliyorsun? Yakıyorum geçmişimi.
ne sararan yüzümü sor.
Eşimle beraber bembeyaz, tertemiz bir sayfa açıyorum.
Ey gönlümün sol yarısı, aklıma koydum seni, aklım almadı. Kalbime koydum seni, sana doymadım.
Başımıza gelenlerden kaçamayız.
Arşımın aşkı yar, aşk sandığın kadar değil, yandığın kadar.
Apollon gerçekten aşık olmuş Defne'ye. Bu hikayedeki en masum kişi sensin. Umurumda değilim. Bu kadar uzak mısın bana? Benim kalbimde, mantığımda aynı şey söylüyor. Ayşe diyor, Ayşe. Apollon çok üzülüyor. Defne'ye sarılıyor. Kalp atışını duyuyor. Sonra Defne ağlamaya başlıyor.
O yarayı kapatacağız.
Diyor. İşte Defne'nin gözyaşları bizim Harbiye şelalemize dönüşüyor.